Ali! Buraya kadar çocuklar. Ne gerekiyorsa yapacaksınız.
Sıkı tutun.
Kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Pınar'ı bulana kadar bölgedeki tüm sokaklarda devriye halinde olacağız.
Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ali, Pınar'ı gerçekten öldürecek mi? Pınar diziden ayrılacak mı? Ali hapse mi girecek? Bütün soruların cevabı bu videoda. Ama videoya geçmeden önce Pınar ölmesin ve Ali bir an önce eski haline dönüp ekibe geri gelsin diyenler yorum yapsın. Hadi analize geçelim. Yeni bölümde Ali, Cevher'i yaralayıp onun elinden kurtulduğunu göreceğiz. Geçmişi hatırlayan Ali, Cevher'den kurtulur kurtulmaz soluğu Pınar'ın karşısında alıp onu kaçıracak. Rıza Baba ve ekibimiz ise hemen harekete geçecektir. Geçmişinde Pınar'la birlikte olduğunu hatırlayan Ali, Pınar'ın hamile olmasını ve yeni bir evlilik yapmasını kaldıramayacaktır. Pınar, Ali'nin sert tavırlarına karşı onu sakinleştirmeye çalışacaktır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin. Hoşça kalın.